Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşhüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı, dedirir yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer, mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada Çehreler başka Lisanlar Deriler rengarenk Sade bir hadise var ortada Vahşetler denk Kimi Hindu Kimi yamyam Kimi bilmem ne bela Hani tauna da Züldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluki asil Ne kadar gözdesi mevcud ise Hakkıyla sefil Kustu Mehmetciğin Aylarca durup karşısına Döktü karnındaki esrarı Hayasızcasına Maske yırtılmasa Hala bize afetti o yüz Medeniyet denilen kahve Hakikat yüzsüz Sonra melhudaki tahribe müvekkel esbab, Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap, Öteden sayıkalar parçalıyor afakı, Beriden zelzeleler kaldırıyor âmakı, Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin, Yerin altında, cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, o ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller, Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam sarılır indirir mevki müstahkemler beşerin azmini tevkif edemez suni beşer bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi o benim suni bedi'im onu çiğnetme dedi asımın nesli diyordum ya nesilmiş gerçek işte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar O rükü olmasa dünyada eğilmez başlar Yaralanmış temiz alnından uzanmış yatıyor Bir hilal uğruna yarab ne güneşler batıyor Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker Gökten ecda dinerek öpse o pak değer ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desen sığmazsın. Her cuma ceddin Edward'a da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istia bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına Ruhumun vahyini Uysam da geçirsem taşına Sonra gök kubbeyi alsam da Ridanam ile Kanayan lahdini çeksem Bütün ecramiyle Bor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecr ile avizeni etsem Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem hatıranı ki son ehli salibin kırarak savletini şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar Seni almaz bu cihat Ey şehid oğlu şehid isteme benden makber Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber Ey şehid oğlu şehid isteme benden makber sana ağ açmış, duruyor peygamber.